Gözlerinizi kapatın. Hiçbir şey düşünmemeye çalışın. Asla konuşmayın. Elif Ramla, ki ruh vel cin vel nas. Ey ha bir sürüzgerle beslenen ruh, seni gözleyen Rabb'in adına. Gördüklerini bize de göster. Kuru bir sıcak kahvel hus. Kruby sıcak affel huz. Kruby sıcak affel huz. <laughs> Şimdi kalp atışlarınızı duymamaya çalışın. Hepimiz ölüyoruz. Hepimiz ölüyoruz. Biz. Öldük. Elif, Lamra, Feyza, Ferah da, Feyza, Ferah da, Ne oluyor lan? Ellerinizi koyun. Ey ruh, geldiysen bir işaret ver. Ey ruh, buradaysan bir işaret ver. Efendim anne. iyiyim ben. Dün hiç öyle arkadaşlarla oturuyorduk. Ha. Tamam, biz de çıkıyorduk zaten. Ha. Peki, görüşürüz. Hadi toparlanın, annem geliyor. <laughs> bir an öbür taraftan telefon geldi sandım lan. <laughs> Hafız süpermiş ya, çak. Öte taraf GSM operatörü. Oğlum bak zaten bilinmez bir şeyin içindeyiz. Öte taraf falan diye böyle dalga geçmeyin ha. Dur dur. Tamam.